Burayı yemleme yeri, orası kuzu buluşma yeri.
Her zaman olduğu gibi koyun kuzu buluşturmasını yaptık. Arkadaşlar geliyor. Güzel güzel hayvanları buluşturuyoruz. Bir hayvandır 300 kuzu, koyun kuzu. Heresi kendi kokusuyla, kendi görüşüyle birbirini alıyor. Rahatsız hayvanlar oluyor. Onları da biz kendimiz buluşturuyoruz. Aç kalanları da kendimiz emdiriyoruz, doyuruyoruz. Allah'ın verdiği gibi ilahisi takdiridir.
Hiç yani zaman oluyor ki biz hiçbir kuzu koyuna karışmıyoruz. Hayvanlar kendi kokusuyla kendi kendini buluyorlar. Koşarak koyun bir yanda kuzu bir yanda, ikisi bir arada buluşuyorlar. Ayrılıp koyun kuzusunu emdiriyor. Muhteşem görüntüler oluşuyor. Biz bu görüntülere de gurur duyarız.
Kuzularımız kendileri zaten her sene olduğu gibi bu sene de aynı şekil. Şu anda koyunlar, kuzular abim birbirlerini hem koku hem sesten tanıyorlar. Hayvanların anneleri. İçinde öksüz olan kuzularımız da var bunun gibi abim. Kendilerini diğer koyunlarla ya da süt aldığımız sütlerle, biberonla falan emziriyoruz başta. Koyunla kuzunun buluşması çok güzel görüntüler oluşuyor abim. Ne bileyim değişik bir şey abim, bunu hissetmek lazım.
Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Elazığ'da oturuyoruz bildiğiniz gibi. Sabah akşam işte bunları emziriyoruz. Sabah kalkıyoruz, yemini, arpasını veriyoruz. Bunları emzirip içeri koyuyoruz. Öğleleyin. Yani hep işimiz bununla geçiyor yani. Bunlar kokuyla, içgüdüyle bunlar hareket ediyor yani. Her koyun mesela bir bakıyorsun öbür tarafta kuzu meliyor, bu tarafta koyun meliyor. Oradan koşuyor, buradan koşuyor. Yani sesiyle, kokusuyla bunları şey yapıyor abim yani. Bu da Allah'ın bir hikmeti. Bulmayanları da biz kendimiz şey yapıyoruz. Tanıyoruz mesela, biliyoruz hangi koyun yani geç bulacak, hangisi tez bulacak. Bunu zaten hep ezberimizdedir yani. Biz onları bulanları bulmayanları biz biliyoruz. Fakat bizim içimizde gezmez bir formalitedir yani. Genelde kendi buluyorlar yani.